Merhabalar sevgili dostlar, MK Yapım'dayız. YouTube kanalımızda Gazeteciler Konuşuyor programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz program 1200 civarında bir izlenme aldı. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyoruz. Tabi bu bize daha fazla güç veriyor, daha fazla şevklendiriyor. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı devam edin diyoruz. Demişken de ben şöyle bir ufak ufak satır başlarından bir giriş yapayım. Sonrasında bu fincanları ele alacağız. İçi dolu. De bakalım neden buraya bunu koyduk. Onu İbrahim Bey'den öğreneceğiz. Efendim şimdi Pamukkale Belediyesi halk süt dağıtmaya başlıyor. Çok önemli, çok büyük bir proje. Pamukkale halkının buna cidden çok büyük ihtiyacı vardı. Miyase Beş Kongre Kültür Merkezi'nin ismi değişti. Vali Bey buna olur vermedi. Ama tabelada isimler söküldü. Birçok gelişmeler var. Bunları sizlerin adına yorumlayacağız. Kurban Bayramı geliyor ve mezarlıklardaki son durum. Yani birçok mezarlıkta bize gelen telefon ki gördüğüm de var. Otlardan bayağı bir bitap olmuş vaziyette, şurada kaldı 10 gün. Bu konuda da seslerimi duyurmak istiyorum vatandaşlar. Ama şurada bunu anlıyoruz. Anlamıyor değiliz. Personel sıkıntısı var. Birçok alanda yetişememe gibi durum var ama tabii ne olursa olsun bu affedilir mi onu bilmiyoruz. Hoş geldin diyorum abi.
Hoş bulduk.
Fincandan mı gireceksin? Nereden gireceksin?
Aslında onu sen anlatsan ne güzel olacak.
Peki o zaman. Bugün bizim Fethi Bey vardı. Fethi Akçan, Çal Belediye Başkanı, eski belediye başkanımız. Geçmişin İzleri programımız var. Yoğun bir şekilde programlar, çekimleri devam ediyor. Sohbet esnasında İbrahim Bey'e eski siyasetçiler demiş ki biz belediye başkanlarını kazandırana kadar, aday gösterene kadar neler çektik siz biliyor musunuz arkadaş demiş. Neden bizi dinlemiyorsunuz? Neden bizi ekrana çıkartmıyorsunuz? Biz de kahve sohbeti adı altında önümüzdeki günlerde bu projemize hayat vereceğiz. Hem geçmişin izleri, siyaset, spor, ekonomi, kadın, politika derken birçok alanda yine yapımlarımız sizlerle birlikte olmaya devam edecek.
Evet.
Buyur abi.
Siyasi partilerimizin eski başkanları, Merkezefendi il merkezi yani merkez ilçe başkanları ve ilçe başkanlarımız hazır olsunlar. Onları hepsini tek tek burada çıkarıp bu bizim Geçmişin İzleri programında öne çıkardığımız belediye başkanlarının perde nasıl seçildiklerinin perde arkasını onlarla birlikte irdeleyeceğiz. Sizleri o günlere götüreceğiz. Umarım o da diğer Geçmişin İzleri programı gibi dikkat çeker ve sizlerin beğenisine mazhar olur. Bu arada ben de Mustafa gibi çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten sanki bizi özlemişsiniz gibi çok güzel bir ivme oldu bundan önceki programımız. Umarım bu bize şevk veriyor. Umarım bizimle kalır ve bize destek vermeye devam edersiniz. Şimdi Bir toplumların tarihini bile öğrendikleri yerlerden bir tanesi mezarlıklar.
Evet.
Yani bir mezar taşını okuyarak tarihini, kimin ne olduğunu öğrenebilir. Bulunmayan tarihi kayıtların hemen hemen bazılarını oradan çıkarabiliriz.
Senin çalışman var zaten bununla ilgili.
Var. Ben evet Akkent Mezarlığı'nı orada tespit ettiğimiz şeyler var ve Denizli buradaki mezarlıkları zaten yaptılar.
Mezar okuma şeyleri.
Olmayan şekilde ben kendi köyümün mezarlığında böyle bir çalışmamız var. Onlar da tarihi kitaplarda yazdığım tarihi kitaplarda da bu şeyleri zaten mezar taşlarının çoğunu kullanıyoruz. Hatırlıyorsan Serinhisar'da Mümin Ağalar şeysini okumuştuk.
Hı. Evet.
Orada biraz bilgi vermiştik. Yani mezarlıklar o açıdan bizim için önemli. Kimse yanlış anlamasın, bizi yanlış da yorumlamasın. Geçmiş dönemlerden itibaren özellikle Ali Aygören diyeyim ve ondan sonra ondan önce Tıkıroğlu dönemlerinde dahi asrı mezarlıklar, yani eski mezarlıklar hep bakımlı olurdu. Bir tarafında bir taş yıkılsa gerçekten onu yaparlardı, çubuğu yaparlardı. Otlar olmazdı. Yani anne babasını ya da yakınlarını mezarlarını ziyaret etmeye giden olan insanlar orada çok rahat bir şekilde ziyaretlerini yaparlardı. Özellikle Arife günleri daha yoğun bir şekilde olurdu bu. Ve hiçbir kimsenin arkasında bakımsız bir mezar konusu ortaya çıkmazdı. Bunu aynı olayı Osman Zolan da sürdürdü. Yani vatandaş mezar bakımsız olmuş, taşı yıkılmış, şu olmuş, bu olmuş, hiç onları düşünmüyordu bile. Ama aldığımız duyumlara göre, iddialara göre Nuri Çavuşoğlu ekibi mezarlıkların bakımını, efendim işte ne bileyim oradaki şeylerini bütün ilçeleri bırakmış. Şimdi bir ilçenin 30 Acıpayam'ın kaç tane mahallesi var?
50, 56 olması lazım.
Tavas'ın, evet. Ve orada bu mezarlıkların bakımı, onarımı, efendim hepsini şeyler yapılacakmış. Masraflar yüksek geldiği için midir? Yoksa buradan giden ekipler yetersiz kaldığı için midir? Bilmem. Bundan sonra mezarlıklara ilçe belediyeleri bakacakmış. Eğer koskoca Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü bu şeylerde güç şey kalıyorsa, ilçe belediyelerinde kaç memur ya da kaç işçi var ki bunlara bakabilsin? Yani bana göre aslında tam tersi olması gerekirken bunun Büyükşehir Belediyesi üzerindeki topu atmışlar. <coughs> Umarım Bu yanlıştan dönülür. Eski sistem, çünkü şöyle bir şey var. Bu siyasete de ileride önümüzdeki seçimlerde de şey gelebilir. Neden?
Sirayet eder.
Sirayet edebilir. Çünkü neden? Bizim vatandaşlarımız bundan önceki, hatırlıyor musun bilmiyorum. Bundan önceki programın birinde de mezar, yani bir ailenin defin edilecek bir şeysi varsa 3.000 lira ile 9.000 liraya kadar ailelerden para alınacağı söylenmişti. Ama dedikodu, ama böyle bir iddiayı o dönemde, gerçi yalanlanmadı, o dönemde söylenmişti. Şimdi böyle böyle bunlar siyasete sirayet ederse Büyükşehir Belediyesi'nin ilmik ilmik yapmaya çalıştığı işlerin tam ortasına takoz koyar. Onun için bunlar küçük diye, yani küçük meseleler denilmesin, sinek de küçük ama mide bulandırıyor.
Evet. Şimdi bir insanın belediyeye kaç defa işi düşer? Pamukkale, Merkezefendi, Bekirli, Çalçivri düşer bir büyükşehire. Düşmez abi.
Düşmez.
Ben 5 yılda belki bir defa işi düşecek ama çöp toplamak, işte fırın yapmak, süt dağıtmak, et dağıtmak, manav açmak, kent lokantası açmak kabul, çok tatlı, güzel hizmetler.
Evet.
İnsanın yüreğine, gönlüne dokunuyor. Ama şimdi ben mezarlığa gittiğimde mezarlığın öyle içler acısı halini görünce bu belediye ne yapıyor sorusunu sorduğum an zaten yapılan bütün hizmetlerin bir kıymeti, değeri kalmıyor.
Evet, aynen öyle.
O noktada dediğin şey çok doğru. Ben yılda 2 defa mezarlığa giderim bir ihtimal. Bir Kurban Bayramı, bir Ramazan Bayramı, bir de yakın işte mezarlığı hadi 4 defa giderim.
Evet.
4'ünde de aynı manzarayla karşılaşırsam yani hiçbir hizmetin benim gözümde bir değeri olmaz. O yüzden bu hususa vatandaşlar dikkat çekmemizi istiyorlar ki şu da anlaşılmasın. Hani hiçbir şey yapılmıyor anlamında değil. Mutlaka bazı ilçelerde bu organizasyon yapılıyor, temizliyor ama Denizli 1 milyon 50, 1 milyon 60 bin şehirlik nüfusun yaşadığı bir yer. Yani burada 1 milyon kişi bazı şeyi görür ama 60 bin kişi görmez. 60 bin kişinin etki alanı çok daha farklıdır.
Evet, aynen öyle.
Yapılanlara takdir ediyoruz. Yapılmayanları da bu şekilde dile getirmeye ihtiyacımız var.
Evet, yani şikayet babında değil, biz sadece dikkat çekiyoruz.
Tabii. Abi şimdi ben bir ara bir haber yazmıştım. Yani geçen dönemlerde işte Muhammed Subaşıoğlu o zaman Merkezefendi Belediye Başkanı iken Ornaz Vadisi'ni yaptı. Hüseyin Gürlesin Muhammed Subaşıoğlu'na küstü. Çok böyle kendini tabiri caizse tırnak içerisinde ezik hissetti. O da kalktı. Seyir Tepesi'ni yapmaya kalkıştı. Netice itibariyle de herkes Keltepe Keltepe diye dalga geçe geçe Hüseyin Gürlesin'in ikinci dönem adaylığı olmadı. Çok büyük eleştirilere maruz kaldı. Ama şimdi ben bakıyorum, yani bir dönem insanlar neyle yarışıyordu? Şimdi haber merkezlerinde bugün habere girdik. Ben çok şaşırdım, çok gurur duydum. Pamukkale Belediyesi halk süt dağıtıyor.
Muhteşem proje.
Aynen öyle.
Merkezefendi Belediyesi dağıttığı 10 yıl.
Hı.
Allah razı olsun bak Şeniz Hanım'dan. Yani çok eleştiriyoruz, çok böyle söylüyoruz ama Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu daha önce de söyledik. Bülent Nur Çavuşoğlu olsun, diğer o kazanılan 15 tane belediyede en büyük referans Şeniz Hanım'dır. Şimdi halk süt dağıtmak bilmiyorum yani güzel. Yani bunun yanında halk tekel her zaman diyoruz açınız. Halk manav açınız. Halk bakkal açınız. Yani madem bu iş şarkıyla, türküyle, böyle sütle, zeytin peynirle oluyor. Güzel iş. Ben hep sana diyorum ya, sosyal belediyeciliği ben anlamıyorum. Meğer sosyal belediyecilik böyle bir şeymiş.
Bizim belediyeciliklerimiz, daha doğrusu bizim belediyelerimizde siyasilerimiz süt dağıtmakla, fırın açmakla sosyal belediyecilik olduğunu sanıyorlar. Ama sosyal belediyecilik bu demek değildir.
Diyeceğim oradan ceza geliyor, vala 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 vala, hiç kimse hiçbir şey anlamıyor.
Sen daha bir şey
Herkes eğleniyor. Oradan gazı bizim diye birisi geliyor.
bunu yapıp yani kadınlar
Yine hiç kimse hiçbir şey anlamıyor. Yani sosyal belediyecilik, şarkı, türkü bilmiyorum ben. Bak hakikaten bilmiyorum. Ciddi ciddi söylüyorum.
ben onu demek istemedim. Benim demek istediğim şu. Şimdi Muhammed Ornoz Vadisi'ni düzenleyip de bugünkü hale getirirken bütün herkes eleştirdi. Çok şeyler yapıldı. İşte efendim şudur, efendim budur. Yani şimdi dile getirmenin bir anlamı yok. Adam kulak tıkadı, orayı yaptı ve bugün Denizli halkın biraz nefes alabilmek için Ornoz Vadisi'ne gidiyor.
Evet.
Aynı olay Hüseyin Gürlesi'nde de oldu. Hüseyin Gürlesi'ne işte o Seyir Tepesi'ni, Kel Tepesi bilmem ne. Arkasından 9 milyonluk bilmem ne usulsüzlük falan filan bir şeyler çıkardılar. Şu anda Pamukkale Belediyesi'nin gururu yeri oldu Seyir Tepesi. Şu anda Denizli halkının en çok gittiği yer orası. Ve bir de dışarıdan gelen insanlar o Seyir Tepesi'ne geliyorlar. Benim arkadaşlarım var şehir dışından. Adana'dan mesela, Nazilli'den mesela. Ya burada bir Seyir Tepesi varmış. Horoz heykelinin bulunduğu yer. Oraya bizi götürür müsün diyenler oldu. Şimdi şunu demek istiyorum. Sosyal belediyecilikte Denizli'de Çamlık haricinde piknik alanına gideceğimiz bir yer var mıydı? Yok.
Yok.
Bunu ne yaptılar? Eleştirdiğimiz Keltepe, Ornoz Vadisi, bir de Sevindin o atmosferinde Osman Zolan tarafından açılan Büyük Park, bir de Server Gazi Belediyesi Nihat Yeniyol döneminde yapılan ama bugün Büyükşehir Belediyesi'nin gurur kaynaklarından birisi olan Server Gazi Mesirelik alanı olan yerler.
Evet. Değirmen kafenin olduğu yer.
Ha, şimdi vatandaş sütünü alabilir.
Yanlış anlaşılmasın. Sütünü alabilir. Efendim süt ürünleri işte ekmeğini de alabilir. Ama aldığı sütü, aldığı ekmeği dostlarıyla eşliğe gidecek bir yer olmadıktan sonra bedava dağıtsan da bir şey ifade etmez. Fakat Şeniz Hanım çok güzel sosyal belediyecilik alanında şunu yaptı.
Yani.
Eğer bu altyapılar gibi konular daha fazla olsaydı ki ben Pamukkale Belediyesi'nin halk süt dağıtmasının geç kalmasına ona bağlıyorum. Çünkü o her ne kadar Avni Örki döneminden borçlu belediye aldım diye açıklamasa da önce benim anladığım kadarıyla şu son bir yıl içerisinde, yani seçimlerden bu yana önce şeyi ödedi, borçları ödedi, hafifletti ve ondan sonra Merkezefendi'deki süt ve halk süt, halk ekmek meselesini getirmeye çalıştı. Ben öyle yorumluyorum. İkinci bir olay
Ama bu millet Ali Rıza Ertemur'un Pamukkale Belediyesi'nin bütün borcunu ödedi. Hadi bir de ona oy verelim der mi?
demez.
Kıymeti harbiyesi olmaz ki yanında yani.
Tabii tabii, yani öncelik olmayınca. Ama aynı olayı bu sefer Şeniz Hanım her ne kadar ön tarafı çıksa, bu işte öncü de olsa ve gerçekten bu işi başardı. Ama Büyükşehir Belediyesi'nin halk lokanta, kent lokantası, halk ekmek market gibi açmasıyla onun da aynı Büyükşehir Belediyesi tarafından Şeniz Hanım'ın da yaptıkları hep böyle geri plana kalır gibi oldu. Yani yapıldı ama propagandası yapar. Ha, yaparsın sosyal belediyecilik. Bunun belirli aşamaların içerisinde devam edersin ve oralarda yani kulağını devam edersin.
Ama müthiş bir rekabet var ne olursa olsun. Ama her adımda Şeniz Hanım önde. Ne olursa olsun her adımda önde.
Galiba Aydın Belediye Başkanı Topuklu Efe, bizim de Denizli'nin Topuklu Efe'si de biz diyelim Şeniz Hanım'ı. Onlardan alarak yani bir fark yaratmaya çalışıyor. Onlardan ilham alarak. İmamoğlu'ndan bu halk ilk defa benim bildiğim kadarıyla İstanbul'da, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çıktı. Orada şey ederek bunu burada Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken bazı olayları ilk şeysi olarak yaptı ve Denizli halkının takdirini kazandı. Kimse yanlış anlamasın. Bana göre Şeniz Hanım Büyükşehir Belediye Başkanı olmalıydı. Siyasette de yanlış yaptı. Ama o ben sosyal belediye anlayışı içinde bir dönem daha Merkezefendi'de yapacağım dediği için bugünkü duruma geldik.
Ben hiç katılmıyorum.
Keşke
Bence Zoran karşısında kazanamayacağını bildiği için.
olabilir. Yani o da olabilir.
Ki zaten böyle bir rüzgar eseceğini bilseydi Konti garanti kabul ederdi yani.
Şimdi bakın ben seni dediğin anladım. Ancak AK Parti'nin yanlış oldu. O günkü programları hatırla. AK Parti'nin yanlış yaptıklarını defalarca defaten dile getirdik. Hatırlıyorsan dedik ki Ege bölgesinin nazar boncuğu gitmek üzere dedik.
Aynen.
Bunun yanlışlarını biliyordu Şeniz Hanım. Ama yani perde gerisinde neler konuşulduğunu bilmiyoruz. Biraz her ne kadar dedikodu. Her neyse siyasete girmeyelim. Siyasette birileri böyle yanlış yapar.
Valla benim
Diğerleri de bu yanlışın üzerine konarak bugünkü konuma gelir. Şeniz Hanım yerini değiştirmeden bu şeylere devam ediyorsa kadınlar için yaptığı projelerin de çok büyük desteği var kendisine.
Kesinlikle.
Hiçbir dönemde Meska'daki, affedersin yani daha doğrusu sevgili seyirciler yanlış anlaşılmasın, Kürt kadınlarını ilk defa el emeği göz nuru hesabına kurslarda bir araya getiren insandır Şeniz Hanım. Ve onların kalbini kazanmak da onu ikinci kez belediye başkanına taşıdı. Yani sadece bu değil de etkenlerden birisi bu diyelim.
Çok doğru. Evet abi, Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi'nin ismi değişti. Şimdi baktığın zaman Deniz hakikaten çalkalandı. Anne sağ olsun hakikaten yüreklere böyle dokundu. Benim adımı değiştirin diye güzel bir çıkış yaptı. Çok da saygılı, sevgili bir insandı ama bu çıkışı onu yine birkaç kademe daha yukarı taşıdığına inanıyoruz. Ve meclis değiştirdi. Ama Vali Bey buna hayır dedi. Değişmez dedi. Cumhuriyet Halk Partili Bülent Çavuşoğlu tepki gösterdi.
Şimdi
Başta platform olmak üzere birçok yere. Şimdi bu savaş demek doğru değil ama bu yarış nereye gider sence?
bence ya geçmişe değil de geriye dönüş gibi bir şey olur bu. Şimdi şöyle diyelim, bazı kararlar, yani bu işte isim meselesi olmak üzere bazı belediye meclis kararları valilik onayına gerekiyormuş. Vali eğer şey ısrar ederse bu sefer valilik mahkeme verir, mahkeme kararıyla geri döndürebilir. Öyle bir olaylar var. Bence olayı ben iki taraftan bakıyorum. Birincisi, Vali Bey bu işi yani veto etti. İyi ki etti. Çünkü seversin, sevmezsin. Denizli'ye hizmet etmiş olan insanların isimlerini vermek, onların isimlerini yaşatmak bence onlar bir akte vefadır.
Evet.
Adam yaşıyordur ama zamanında millet diyor ki Nihat Zeybekçi cebinden yaptı, cebinden mi yaptırdı? İlla ki cebinden mi yaptırması gerekiyor? O hizmet yerini peki onu Nihat Zeybekçi Pamukkale Üniversitesi'nin o eğitim fakültesi mi ne vardı? Onlardan alırken perde gerisinde nasıl bir çalışma yaptığını biliyor muyuz?
Anlatacağım mı? Ali Aygören Türkiye'de ilk defa askeri yolu yaptırırken, askeri geçiş yolunu yaptırırken nelerle uğraştı?
Geçiş yolu, evet.
Bunu kimse bilmez.
Evet.
Çünkü muhalefettesin. Türkiye'de 5-6 taneydi. Ali Aygören'i bir dinleyin. Yakında yayınlayacağız. Adam nelerle uğraştı. Çünkü arka plan çok derin ve çok geniş. Her şey orada yatıyor.
Evet, bu kongre merkezini Zeybekçi.
Hiç bozma.
Müslüm.
Merkezinde. Evet, boşluk yarım sene başladı, oradan fark etti. Evet.
Kongre merkezinin kurulmasından sonra bizim Denizli'nin Ankara, İstanbul, İzmir'deki gibi o Atatürk Kültür Merkezleri gibi büyük merkezlerimiz yok. Bunların ilk başını düşünen Ziya Tıkıroğlu, o açık hava tiyatrosu neydi?
Açık hava tiyatrosu.
Orayı şey yaptı. Ve buradaki sinema, yanan sinema dediğimiz, yani şimdiki kültür merkezi var. Onun haricinde yoktu. Yani daha doğrusu çok amaçlı, aynı anda, yani eskiden efendim ben sizden yer istiyorum, bugün dolu. Ya okullar belirli bir dönemde yıl sonu, sezon sonu iş yapacaklar. Hiçbirine veremem ama burası öyle değil. Burada küçük, büyük, şu demeden herkese hitap edebilecek şekilde büyük bir salon yapıldı. Böyle bir salonu Denizli'ye kazandıran bir adamın hayatını, yani isminin oraya verilmesi bence yanlış değil. Aynı nitelikte Sayın Ali Marım'ın ismi de var biliyorsunuz. Bu isim olunca benim ismimi de kaldırın dedi Ali Marım.
Tabii.
Ama Ali Marım'ın konusunda da sağ kesimdeki insanlar belediye meclisi kararıyla Ali Marım ismi verirken verilmesin denmedi. Ama o da katkı, Nihat Zeybekçi'nin de katkısı var. Bu Denizli'nin kurulmasında Denizli'nin ameliyatını yapan ilk insan Hasan Gönüllü. Onun yaptığı 42. madde arkasından 18. maddeyle kimsenin şey yapmadan Hasan Gönüllü'nün açtığı caddeleri, şeyleri, imar olaylarını hayata geçiren, yani ikinci ameliyatını yapan Ali Marım'dır. Ve bugün Denizli'nin giriş ve çıkışlarındaki yaptıkları ile bugünkü yolları ile de hepsinin şeysi de Nihat Zeybekçi'ye aittir. Girdi çıktı olarak battı çıktı dediğimiz şeylerin girisi.
Doğru.
Ya köyden geliyorsun, organize sanayi bölgesinden çıktın, denize giriyorsun, bir tarafında şeysi var, mezarlık, öbür tarafında şey, yolların orta yerinde ne olduğu belli değil, otlar büyümüş. Nihat Zeybekçi buralara neşter vurdu. Ve şimdi denize, deniz de değişmiş, bak yollar bile değişmiş deniyor. Böyle bir adamın, yani daha doğrusu böyle bir siyasetçinin en büyük şeylerinden, yani ne isteyecek ya? Gelip de benden bir şey isteyecek hali var mı Nihat Zeybekçi'nin? Yok, ama ne istiyor Deniz'den? Ne isteyebilir? İsminin yaşatılmasını, unutulmamasını. Ki bunu da onlara edecek bir şekilde bunu vermişler. İyi ki diyorum, bütün herkes söylüyordu. Kongre merkezinin ismini Atatürk Kültür Merkezi olarak değiştirilsin diye. İyi ki Atatürk şeysini vermemişler.
Verselerdi bu sefer polemik çıkacak. Vali veto edecekti. Sayın Valimiz Coşkun.
Doğru.
Çünkü bu işlerde duyarlı bir kişi, bir anladığım kadarıyla. Vay efendim Atatürk ismini reddetti diyeceklerdi.
Çok doğru.
Ha, onun
İnanılmaz doğru ve güzel bir tespit.
evet.
Kesinlikle öyle.
Onun için böyle ufak tefek meselelerde ya Nihat Zeybekçi ismi olsan olur, Pamukkale ismi olsa olur. Önemli olan işlevi değil mi? Sen Nihat Zeybekçi şey yapıyorsan, yani ne derler ona, siyasi yönden kavgan oluyorsa yutkunacaksın. Siyasetçi demek biraz geniş karınlı olur. Sen de bu işi yapıyorsan, yani o da senin rakibindir. Bugün sen Pamukkale yaptın. Yarın öbür adam geldi ismini Tayyip Erdoğan yaptı. Yani bu yıllarca sürüp gider.
Gider.
Olan yine postacı olur. Kargo şirketlerine olur. İkide bir bulamazlar şeyi. İkide bir geri döner şeyler yani.
Aynen.
Onun için bana göre değişmemesi, aynı şekilde kalması daha iyidir. Bu açıdan Ali Marım'ın gösterdiği hassasiyet de çok şey.
Kıymetli.
Gerçekten şey ki zaten bu genç kadronun arasında Ali Marım gibi bir şey var. Tecrübeli, duayen kişi var. Lütfen onu da kırmasınlar.
Pamukkale Kültür Merkezi olarak ismi değişmişti. Sayın Valimiz veto etmeden önce.
Evet.
Toplantı yapılıyor şimdi. Denizli Büyükşehir Belediyesi Kongre Kültür Merkezi ibaresi kullanıldı. En son ibare bu.
Ya,
TC Denizli Büyükşehir Belediyesi Kongre Kültür Merkezi.
ha ben oraya girmem.
Yani
Basın yazdı ya valiye karşı şey kullanıyor diye.
evet.
Ama eninde sonunda vali bu kez mahkeme kararıyla kapatabilir orayı. İşin aslı doğrusu neyse odur. Odur. Bunu şöyle anlatayım ben. Dokuz Aklar Mahallesi'nde Dokuz Aklar eski İmam Hatip'in hemen alt tarafındaki bir ilkokulda biz bir dernek vardı. Hatta Türk Hava Kurumu'nun bizi mahkeme verdi deri toplamaktan. Oraya bir okul yapalım dedik. Mahalle olarak. Vali Aksu idi galiba.
Abdülkadir Aksu.
Abdülkadir Aksu'ydu galiba. Ben yazı yazdım. Okulumun ismini geri istiyorum diye. Adam bizim okulun şeysini parayla satmış. Yani daha doğrusu dernek mi sattı, kim verdi bilmiyorum. Bir baktım tabela değişmiş. Bilmem bir şey, neyse isim vermeyeyim. Değişmiş. Ben de yazı yazdım. Okulumu geri istiyorum diye. Siz dedim benim uğruna çoluğumuzun, çocuğumuzun ve halimizin çocukları okusun diye uğruna cezaevine girecek konuma geldiğim, deri topladığım için yargılandığım okulumun dedim ismini bana sormadan dedim nasıl verirsin? Ve mahkemeye düştük. Mahkeme kararıyla o isim kaldı orada. Ben bu olayları biraz da oradan şey yapıyorum.
Evet.
Yeni açılan bir yere tamam ver. Ama eskinin isminde oynama gerçekten. Şimdi birkaç şey var.
İncirlipınar tarafında Bedrettin Dalan Caddesi var. Bedrettin Dalan Caddesi. Değiştirdi Osman Zolangil onu. Bizim 120 yıllık İlbade yaptılar. 15 Mayıs Şehitler Meydanı denildi. Gazi Bulvarı deniyor. Ama Gazi Bulvarı neresi diye sordu. Ben bilmiyorum. Ama Çınar denince biliyorum. Yani bunun gibi her ne kadar isimler, şimdi o tuttuğu isim nedir? Ben İlbade bilmiyorum. İlbade biliyorum.
Öyle.
Yani onun için bu tip şeylerde oynayıp da polemik yaratmanın bir ama şeysi yok yani bence.
Ya belki bu isim değişikliği 5 yıl sonra işe yarar.
Tabii.
Önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl millet nereye gidiyorsun? Zeybekçi'ye gidiyorum. Yani sen istediğin kaldır. Herkes Zeybekçi'ye gidecek.
Aynen öyle.
Yani fark et, İncirpınar Parkı'na giden illa Zeybekçi vuracak. Bu artık dile pelesenk olmuş bir söylem. Yani orada kaldırmakla olmuyor. Gönüllerden kaldırmak lazım ki ben şuna inanıyorum. Değerli Sayın Başkanım Bülent Nur Çavuşoğlu, Nihat Bey hakikaten 2004 yılında belediye başkanı olduğunda bunu siz de takdir edersiniz. Adam mükemmel işler yaptı. Denizli'yi olmasındaki temel harcı, su basman seviyesi sizin tabirinizde kolonlar, her şey yapıldı.
Tabii tabii.
Osman Bey de ince sıvalığını yaptı ve Denizli bu duruma geldi. Sizler de güzel hizmetler yapın. Et, süt, yumurtadan ziyade, yani marketten ve lokantadan ziyade yapısal anlamda güzel hizmetleri imza atın. Kalan 4 yıl içerisinde sizin de ismini verelim. Biz de Çavuşoğlu'na gidiyoruz diyelim. Ya ben gurur duyuyorum şahsen.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben bir başka konuya değinmek istiyorum. Bu bizim kangren olan yaramız. Pamukkale Belediye Başkan Yardımcısı, Pamukkale Belediyesi Başkan Yardımcısı Çizmecioğlu'yla da görüştüm bu konuyu. Bizim bir rent-a-carlar meselemiz var.
Ali Marım çözecekti onu.
İşte onu diyorum. Sayın Başkanım Ali Marım'la da aynı konuyu görüşmüştük. Bunların 15 Mayıs katlı otoparkının parti döneminde Osman Zolan tarafından bu rent-a-carların toplanması mesela alt taraflarını büroların şeysi olarak düşünülmüş idi. Fakat sanıyorum oy kaygısı yüzünden bunlar yapılmamıştı. Aynı olayı ben rica ettim. Dedim ki evimin önüne şey koyamıyorum falan filan diye. Şimdi işin garip tarafı şikayet ediyorsun. 170 lira mı 178 lira mı yani şey yapıyor. Ceza yazıyorlar ama aynı yerde kalıyor. Yine olan bize oluyor. Son zamanlarda Atatürk Caddesi üzerinde yeni yeni kapanan, yani iş yapamayan, şube edemeyen bütün işletmelerin hepsinin rent-a-carcılar ele geçiyor. Yani bir apartmanın altında 4 tane dükkan var, bir tane tekel bayisi var, bir tane market var. Onlar ikisi iflas edince onlara da rent-a-carcılar çekmiş ve mantar Ürer gibi şu anda çoğalmaya başladılar. Benim evin önüne 8 tane araba mesela 6-8 tane araba konuyordu. Şimdi karşı tarafta olmak üzere 14 tane araba konuyor. Sayın trafik ekiplerimi diyeyim. Trafik Şube Müdürlüğü mü diyeyim. Denizli Pamukkale Belediye Başkanlığı mı diyeyim. Ne olursunuz ya bizi oy döneminde yapacağız edeceğiz demeden bir de şöyle bir ziyaretimize gelin ya, çayımızı kahvemizi için. Şöyle bir orada burada ne var ne yok bir gözünüzle görün bu çalışmaları. Artık bu rent-a-car meselesinden bize gına geldi. Nasıl emlakçıları, oto emlakçıları, oto galerileri bir yere topla deseniz Allah aşkına bunları da bir yere toplayın ya. Ya bu vatandaş olarak arabası çizilir, bizden bilirler. Yani adam çek arabanın çizgisinden babanın malı mı diyor benim evimin önünde. Kardeşim burası evin önünü çek. Çekmiyor. Babanın malı mı? Ondan sonra gidiyorsun, şikayet ediyorsun. Ceza yiyince sizin yüzünüzden ceza yiyeceğim diyor. Lütfen idarecilerimiz şuna bir çare bulun. Artık bu olay şeyden çıktı. Yani oy meselesinden çıktı. Bu olay hakikaten gerçekten kanayan bir yaraya döndü.
Evet sevgili dostlar, bizden bu haftalık bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin. Her zaman biz buradayız.
Hoşça kalın.